Bize niye böyle bakıyorlar ki?
Yeni ya, ona bakıyorlardır. Niye baksınlar?
Güzeliz de ondan. Bana bakıyorlardır. Takmayın.
Yalnız bunlar biraz daha böyle bakmaya devam ederse ben kesin birini pataklarım.
Ablacığım ilk günden sorun çıkarma lütfen.
Tamam hadi tamam, geldik sınıfa. Gir bakayım fındık faresi. Ben niye şaşırmadım acaba?
Abla tanıdık biri sonuçta.
Tamam hadi geç geç teneffüste görüşürüz.
Aa. Ne bakıyorsunuz be?
Rahat ol ikiz. Daha sezonu yeni açıyoruz. Selam.
Günaydın. Şey burası boş galiba.
Dolu tatlım.
Niye tatlım? Çantan mı oturuyor?
Oranın sahibi var.
Aa.
Ne o, yer bulamadınız mı kendinize?
Ya ben neden şaşırmadım?
Aa tabii. Anneniz babanızı bıçakladı ya, kimse sizinle oturmak istemiyor değil mi? Herkes korkuyor tabii. Ay çok özür dilerim.
Ne diyorsun kızım sen? Ya bir de özür diliyorsun ya. Senin ağzını yırtarım.
Ay Selin bırak şu salağı ya.
Aa yalan mı? Her yerde haber çıktı zaten. Gazetelerde, televizyonlarda. Herkes biliyor, herkes.
Seni televizyonlara haber yaparım.
Selin bırak.
Ay. Sen de şunlarla ilk günden daha kavga etmesene ya. Görmüyor musun şunların hallerini? Bunlar da şiddete eğilim genetik galiba.
Evet ya. Şiddete eğilim genetik bizde valla. Biliyor musun Melisacığım? Ha? Biliyor musun? Gel ikizim. Bak ben bize yer buldum.
Ya Nazlı bir şey söyleyeceğim. Sen hangi semtin delikanlısın bu tavırlar falan?
Harbi ya. Ben delikanlı kızımdır.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha, söylesene.
Sen daha ilk günden çok kaşınma bence.
Ama ben var ya sana fena kuruluyorum Melisa.
Ama işte ben seninle öyle saç saça baş başa kavga etmem.
Ama var ya ben sana her an saldırabilirim. Evet.
Günaydın arkadaşlar. Daha ilk günden ne oluyor burada?
Hiç hocam, arkadaşlar yeni de kendilerini tanıtıyorlardı.
Ben Nazlı.
Ben Selin.
Hoş geldiniz. Günaydın.